İnanılmaz iyi bir pas arası yaptı biliyor musun? İnanılmaz iyi bir pas arası yaptı. Forlan gidiyor. Forlan kaleci. Neymar. Oy, balık gol mü? Balık gol mü? Pası. Rashford gidiyor. Rashford gidiyor. Rashford döndü vurdu. Ana çok iyi gördüm ama. Çok iyi gördüm. Orada biri var. Sirkesi küpüne zarar. Rummenigge. İndireceğiz. Gol pozisyonu vur. Hoca. Hoca. Allah belamı versin, topun bende olduğunu görmedim. Bak görmeden gol attım, yemin ediyorum size. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fatih Terim'le asıl deneme videosunu bugün çekeceğim. Şu anda çekeceğim. Bir önceki videoda burada gördüğünüz 3-2 Emrah kardeşimize kaybetmiştik. O videoyu izlemediyseniz Yasin'in ne haltlar karıştırdığını o videoya geçerek buraları bir yerlere kart bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Maç inanılmaz iyi gidiyor. 1500 küsür puanlı rakip beni telefonla aradı ve maçı kaybettim ben ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ozan Tufan böyle bir şey olabilir mi ya? Ha? Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar bugün asıl deniyoruz. Evet farkındayım. Takım ruhum kötü. 87 ama problem değil. 87 oldu. Baktık ki bu taktik işliyor. Bu taktikle devam edeceğiz. Ve bu taktikle ben onu takım ruhunu 99'a çıkarana kadar etkinliklerden oynayacağım. Bir problem yok. YouTuber'lar Ligi'ne katılmak için bir taktiğe ihtiyacımız var. Ama köstek olan çok arkadaşımız var. Günahtır be kardeşim. Teselli like'ını atmayı ihmal etme. Rakibi bulacağız ve rakibi bulduktan sonra burada olacağız. Güncelleniyor. Ver güçlü bir rakip, güçlü bir rakip de deneyelim. 1300 gel sevin, gol sevinci yapan OÇ demiş adam. Neyse ben yapmadığım için sıkıntı yok. Arkadaşlar Beckham'la başlayacağım orada. Owen yükselişte gelmiş. Kadromuz takım ruhu 87. Problem yok. 3 defanslı rakibe karşı oynayacağız. Kanka yenilelim. İffete döndük zaten. Son 6 maçımızda galibiyet alamadık zaten. Yani iffete dönmüş durumdayız ama problem yok. Biz oyunumuzu düzgün oynayalım. Gerisini artık takdir ilahi diyoruz. Bileklerimizin hakkını vermeye çalışıyoruz. Kadromuzun hakkını vermeye çalışıyoruz. Kadroya da biraz yabancıyım. 4-2-4 taktiği yok. Maric yok. Ne yapabiliriz? Hadi gelin videoya geçelim. Ve stat tıktım tıktım dolu. Wembley stadyumundayız. Laps aldım elime. Bakalım zaten bugünlerde çok elimize alıyoruz ya. Hadi bakalım. Like'ını atmamışsın. Hakan ve Kerem atmamışsın kanka. Gözünü seveyim at, yoksa bu parmağımı gözüne sokuveririm. Haberin olsun. Bugün burada galibiyet için buradayız. Fatih Hoca hadi. Aman ha yanlışlıkla gol sevinci yapmayalım krallar. Şimdi ara top. Rashford içeriye. Gol pozisyonu Rummenigge. Gelmedi top. Neuer. Hemen kullandı. Bedava gol, bayılırdım aslında. Eyvah. Taç bizim. Arkadaşlar bizim için çok önemli bir maç. Asıl burada deneyeceğiz Fatih Terim'i. Bir önceki maç dumur olduk ya. Vallahi dumur olduk. Aldım, süpersin. Beko. Beko pasını verdi Roberto Carlos. Çok inanılmaz iyi bir pas arası yaptı biliyor musun? İnanılmaz iyi bir pas arası yaptı. Forlan gidiyor. Forlan kaleciyi çıkardım kaleci. Adamsın. Aldım. Cafu çok güzel gördüm. Beckham. Beckham pas.
Messi. Şimdi araya geçer. Aldım Rummenigge. Pas. Neymar. Bir pas daha. Beckham araya. Rashford atarsa büyük tehlike. Neymar. Oy, balık gol mü? Balık gol mü? Girmemesi iyi oldu biliyor musun? İlahi adalet. Oyun hatasından gol atacaktık. İlahi adalet kanka. Bence iyi oldu yani. Davis. Davis pas Delih. Delih pasını verdi Camavinga. Camavinga çok iyi gördü. Steven Gerrard, Beckham. Beckham nereye döndü? Çok rahat döndü. Silva. Rafa Silva da süratlidir. Camavinga aldık, verdik. Ekonomiye can verdik. Tabi 10 numara kart olmadığı için David Beckham çok fazla geriye geliyor. Ama iki tane forvetimiz ileride bir şeyler yapmaya çalışacağız. Gol pozisyonu direğin yanından altta. Şimdi Beko. Beko pasını verdi. Çok güzelsin. Attım. Süper Neymar. Neymar'a bir tık daha yavaş atsak orada bir pozisyon olabilirdi. Delih çok güçlü bir oyuncu. Camavinga. Ortayı güzel gördü Steven Gerrard'a. Gerrard. Patrick Vieira ile savunmaya çalışıyoruz. Uzun bacaklarımıza çarptı top. Aldık. Süpersin. Verdim pasımı da. Orada Reş. Pas. Ah ah ah. Biz de sakin. Aldım. Cafu oraya atmadım bir tanem. Oraya atma. Hoca faul. Hoca faul. Vallahi faul yaptı. At yana. Beckenbauer. Kanada. Çok güzelsin. Roberto Carlos. Şimdi orada çok iyisin. Pası. Rashford gidiyor. Rashford gidiyor. Rashford döndü vurdu. Rashford bir hemen atladı. Atladı. Durduk yere OÇ olmayalım anasını satayım. 1-0 öndeyiz. Ya şu Rashford'u biraz daha iyi kullanmamız lazım. Steven Gerrard. Beckham. Beckham pas. Gerrard tekrardan Beckham'a. Bu arada ciddi anlamda çok dikkatli oynayan bir rakip. Aldık Rashford. Attım. Bir pas. Şimdi Beckham çok iyi gördüm. Rummenigge. Rummenigge. Oha. Rummenigge. Van Dijk nasıl yetişti lan öyle? Allah belamı versin. Van Dijk var ya. Ödüm koptu lan. Kısa köşe vuruşu diyorum ama aslında şöyle yapacağım. İyi orta gol getirir mi? Messi ortaladı. Adrese teslim postacı gibi. Attık pası. Şimdi Patrick. Pasımı verdim. Cafu ortaya. Gol pozisyonu. Girdik. Bir şut. Çok kötü bir şut out. Campbell'a doğru. Forlan. Campbell. Eyvah. Tamam taç taç. Çık hoca. Çık. Oğlum hoca çıkmasın. Top çıksa yeterdi. Ara top. Steven Gerrard gidiyor. Son çizgiye doğru omzu koyduk. Eyvah. Pas geçmedi. Hoca yalnız bitti tadında bırak diye düşünüyorum. Rafa Silva. Rafa Silva çok güzel geçti. Messi aldı ve ilk yarı Fatih Terim taktiği.
4-3-1-2. Biraz daha iyi oynadık. Aman diyeyim gol sevinci yapmayalım gençler. Gol sevinci yaparsak okey olmayalım durduk yere. Dostlar like'ınızı esirgemeyin lütfen. Kanala destek olmanız, son dönemlerde like sayınız çok arttı. Like atan kardeşlerim inşallah en kısa sürede istedikleri ikonu bulurlar acı.
Kul huvallahu ehad. Allahu salat ve la ilahe illahu.
Rafa Silva koyduk omzu. Harikasın. Korkudan Rummenigge'yi defansa getirmişiz. Attım pasımı. Şimdi Rashford. Şimdi eğer kanada görürsem Neymar'a gelmedi. Orada tabii Neymar'ları falan kontra atak olmadığı için hemen çıkmıyorlar ileri. Ana çok iyi gördüm ama. Çok iyi gördüm. Orada biri var. Sirkesi küpüne zarar. Rummenigge. Beko mu Forlan mı? Kanka Forlan şaka maka stoperlerin arasına indiriyor topu ha. Aldım. Pasımı da verdim. Patrick Vieira. Şimdi attım pasımı. Orada süpersin. Messi kaçtı çok güzel. Gol pozisyonu. Aman diyeyim balık gol olmadı. İndireceğiz. Gol pozisyonu vur. Hoca, hoca. Allah belamı versin topun bende olduğunu görmedim. Bak görmeden gol attım yemin ediyorum size. Adam oyundan çıksa yeridir. Öyle bir bize avantaj sağladı ki oyun. Kaleci hatasını görüyor musunuz? Böyle bir şey olamaz. İnşallah biri aramazsa etmezse maçı kazanırız diye tahmin ediyorum. Steven Gerrard. Bıraktın mı oyunu? Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge pas. Reş. Bıraktı mı? Kanka bu adam bıraktı. Bak adam sana yemin ederim kolu bıraktığında daha iyi oynuyor. Dedi ki nasıl olsa bu atamayacak. Bari dedi oynayayım ben anasını satayım. Camavinga. Pas. Davis. Oyunu bıraktı gibi oldu. Oyuncu değişikliği yapmayalım dostlar. Beckham. Beckham pasını verdi. Çok güzel. Rafa Silva. Rafa Silva. Orta. Oliver Kahn ne yapıyorsun hayatım diyeceğim. Onun kalesi daha kötü hatalar yaptığı için bir sıkıntı yok. Yerden başlamayı bayılanlar burada mı? Attım. Campbell pasını verdi. Harikasın. Messi ortaya süpersin. Tekrardan verdim pasımı. Ah kaçarken niye duruyorum bir tanem? Rummenigge. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas bas. Pasımı verdim. Reş. Kanka adamları çok hata yaptı ya. Adamları ciddi anlamda çok hata yaptı. Bizim takım ruhumuz 89 ama 88 falan. Adamın gerçekten adamları çok hata yaptı. Bence de çıkmakta haklı. Bu oyun gerçekten sabaha kadar oynansa ona oyun izin vermeyecek kazanmasına. Güzel, keyifli bir müsabakaydı. Fatih Terim'den devam edelim mi etmeyelim mi biraz kararsızım. Defansta çok açık veriyor aslında. Ama ofansta biraz daha bir şeyler yapmaya çalışacağım. Açık söyleyeyim, kontra atak taktiğine ihtiyacım var. Teknik direktör geldiğinde değerlendiriyorum. Siz de bu videolara destek olarak like atarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda akşam da konsol oyuncuları için canlı yayınlar açıyoruz. Mobilde ve konsolda daha çok canlı yayın gelmesini istiyorsanız bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hala abone olmayıp izleyen var.
Seyretme dana!
Balikos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder.